Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuzda içerik olarak fotoğraflarımızı nasıl Minecraft'a aktarırız onu göstereceğiz. Mükemmel bir içerik arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten hemen karşınızda bu şekilde bu şekilde istediğiniz fotoğraflarınızı Minecraft'ınıza aktaracaksınız. İsterseniz örnek olarak Warp Banka'ya gidelim. Şöyle banka olduğunu belli eden bir resim. İçeride de öyle. Para birimleri vesaire. Para gönderme, cüzdan e, resmi ve komutu. Pazarımıza gidelim. Pazardan sunucumuza davetlisiniz bu arada. E, sunucumuza gelerek pazardan bu resimleri satın alabilirsiniz. Evinize, arsanıza, dükkanınıza koyabilirsiniz arkadaşlar. Satış plugini ile destekli kendisi. Gördüğünüz üzere resimlerimiz satılık. Çok güzel bir içerik. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı size gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aternos sitemize giriş yaptık. Eklentiler kısmından arama kısmına e, neydi şöyle düşüneyim. Image on map olması gerekiyor. Evet, bu. Arama butonuna tıklıyoruz ve ilk gelen kısma tıklıyoruz. En üsttekine yüklüyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra sunucunuz açıksa sunucu kısmından yeniden başlatıyorsunuz. Eğer sunucu değilseniz chat kısmını arkadaşlar, bu kısma bilmeyenler için söylüyorum. Reload confirm yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazmanız yeterli. Şimdi bunu indirdik. Sunucumuzdayız. Sunucumuza davetlisiniz. Klasik olarak söyleyelim. Buraya map tool ya da to map yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu tercih edelim isterseniz. Hemen yanına da size önerdiğim siteler. Bununla bu. İster bilgisayarınızdaki resimleri, isterseniz internetten bir resmi bu site aracılığıyla indirebilirsiniz. Hemen şu free kısmına tıklayalım. Üstte Minecraft yazmışım. Şunu istiyorum. Tamam. En yüksek hali buymuş. Download P N G diyoruz. Bu iniyor arkadaşlar. Sonra bu siteye geliyoruz. Imgur nokta com. Hemen şöyle şuraya tıklıyoruz. Açıklama kısmında veririm ben bunları arkadaşlar bu arada. Evet, daha önce indirdiğim resimler de burada. Deneme olarak size göstereceğim. Şuna tıklıyorum. Aç diyorum. Buraya geldi. Daha da resim diyebiliyoruz bu şekilde. Hadi şurada böyle olsun. Hı, güzel. Copy link yapalım bunu. Sonra chatimize gelelim. To map'in yanına bağlantımızı koyuyoruz ve tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, elimize geldi. dört x dört şeklinde geldi. Bunun hemen yanına resize right evet yazıp yanına boşluk bırakarak bir bir yazarsak Bir bir boyutu gelir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Elimizde de bir tabela olsun isterseniz. Şöyle çerçeveydi pardon. Çerçeve parlayan olsun. Biraz parlak göstersin. Nereye asalım? Şuraya asalım. Evet, mükemmel. Çok güzel gözüküyor. İsterseniz tekrar deneyelim. Şunu yapalım. Ne yapıyorduk? Bu sefer Map Tool'la deneyelim. New yazdım. Ardından bağlantıyı koydum. Sonra e, resize with bir bir istiyorum. Nereye geldi? Şuraya geldi. Bunu da nereye koyalım? Güzel köylümüzü buraya koyalım. Komik oldu. Falan çıkmış. Var pazar bölgesinde de zaten varlar. Daha önce ben bunları yaptım arkadaşlar. Yapılışı ve indirilişi bu şekildeydi. Sunucumuza davetlisiniz. Bu arada e, <laughs> şehrimizde baskın var. Oyuncularımız rahat durmuyor. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sunucumuza kayıt olmak için hemen yorum kısmından e, erişebilirsiniz. Ben zaten Discord kanalımızı oraya koyarım. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.